Bekliyorum seni.
Sebep?
Ya bir kere de bir şey sormadan dediğimi yap be kardeşim.
Kardeşim ne be? Düzgün konuş benimle.
Sevgili karıcığım, rica etsem. Ön kapıya doğru buyurmaz mıydınız acaba?
Bırak o bir tarafta seyredip uzansın, ben pervaneyim etrafında. Eğer bakarsa şöyle göz ucu.
Gece boyu trip, tüm hayatım risk ya kız. Bütün size kız, rakipleri fıs, bana geçelim mi fıs?
Hoş buldum. Ne haber fıstık?
Elle kanabis, köşelerde pis. Çocuk
Antep fıstığı. Antep fıstığı. Antep fıstığı diyorum sana.
Konuşmadan uzaklaşırız, başka bir şehirde karşılaşırmışız. Dostça ayrılalım, belki selamlaşırız.
Üh be!
Öh artık gerçekten öh.
Bir daha karşıma çıkarsan seni pişman ederim.
Yarını göremem isterim, yok olmuş kalbim tuzakta. Eğer ki olur da gün gelir bir gün ben düşersem akla. Değerim kaldıysa kalbimde, üşüdüm ruhumda sakla. خبيني بروحك، خديني بقلبك، لفيني بحبك، أنا والله بحبك.
Böyle siyah çizgili bir takım. Hı? Ne dersin? Jilet kimin oğlum valla?
Yapalım bunu.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Hadi. Ayakkabısı güzelmiş.
Başa gelmiş dert çekilsin, yazı kalır söz uçara. Sinemde bir ağıt yakılsın, geri ver geri ver bana düşümü yakıyor.
Hayale dalıyorum geceleri bir senin için yazıyorum, bu şehirden gidemedim. Hakaretsin hayali mahvettin, kalbime aşk ektin, gözlerin katlet.
Ya ne oldu Ferit ya? Hani canım pizza çekiyordu, ölüyordum, şekerim düştü diyordum, bitiyordu. Ne oldu?
İyiyim ya, iyileştim, iyiyim. Hadi kalk gidelim.
Pizza yemek istiyor ama ne yapacağız?
Yedireceğim sana o pizzayı. Hadi kalk.
Sor, hasretini bana sor. Nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor.
Kader nokta koydu dedi sana bana nar. Feleğin temeri bize çeker patinaj. Ne kadar da yakışmıştık birbirimize. Kim değiyor ellerine şimdi kimin el? Senin için açtım bugün
İşte o zaman konuşmadan uzaklaşırız. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Dostça ayrılalım, belki selamlaşırız. Birimiz tek, birimiz çiftsek eğer.
Bakar bu bana. Yarı yolda bırakmaz. Valla. Fena hatun.
Yollar uzak, geçit yok, gelemem ben, gelemem ben. Kapandım dört duvara, yasakları delemem ben.
Çocuk sevgisinden ölmüyorum burada, değil mi?
Başka şeyler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Bayılıyorum seninle birlikte olmaya. Hastayım sana. Hastayım.
Yüzük biraz pahalı ve çantamız ucuz. Yolumuz yokuş kokuşmuş hayaller içinde.
Bu yakışmış vallahi.
Bu yakışmış vallahi. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun.
Bir daha karşıma çıkarsan seni pişman ederim.
Yine çıktım karşına işte. Hadi et bakalım beni nasıl pişman edeceksin.
Düşmüş kor kor yanmış gönlüm yer yer. Duydum sağdan soldan vazgeçmişsin ben.
We've only known each other one day, but I've gotta work shit out, baby. I'm exercising demons, got 'em running round the block now. Location drop now, pedal to the floor like you're running from the cops now. Oh, what a cop out.
You picked the damn shit the devil and you left out.
The water's getting colder, let me in your ocean swim. Out in California, I've been for a stroke and swim. So hard to ignore you, especially when I'm smirking, swim. World is on my shoulders, keep your body open, swim. I'm swimming, I'm swimming, I'm swimming, yeah. I'm swimming, I'm swimming, I'm swimming, yeah. Out in California, I've been for a stroke and swim. So hard to
E bir dahakine sen öyle girmeyi dene Pelin'cim. Hı? Ne dersin?
Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk yok. Gelen yerimi doldurmadı mı?
Yardım etmemi istersen yalvarman yeterli.
Ha, çok komik.
Şu an acı çektiğini görüyorum ya, üf. Müthiş zevkli.
Beni başka duyguları yaşarken de görmek ister misin?
Hadi hadi çok konuşma.
Neyse. Bütün geceler bizim.
Ne dedim biraz önce?
Ablanı kaçıralım dedi.
Ferit.
Biraz heyecan abi ya. Biraz heyecan artık. Yalıdaki adrenalin beni artık kesmiyor. Yeni bir şeyler lazım.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Neyin kaçırmasından bahsediyorsun?
Tamam bir şey yok. Ferit Korhan her şeyi düşündü diyeyim ha.
Gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine sönüp gider.
Hızımızdan ne oluyor karalar, kulübede bağladı canlı yagalar. Hadi yagalar eğlenelim yok agalar. Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Göz püsküllere kafasını oyalar. Hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar. Kafalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, yedi yirmi dörtte trafik, FaceTime online her gün dolanla.
Kazım Ağa'nın ufak kızı. Ablasıdır size uygun olan. Babaları onları özel hocalarla büyüttü. Edep adap dersleri verdirdi.
Be my bitch, be my bitch. I got that back street. Born a man, you ask me. Fuck on that bitch in the backseat. When you know castle, yeah, I'm king. Now me mad at me.
Bizimkilerin yanında kediye dönüşmen on saniye sürdü.
Ne oldu?
Bir şey yok. Nasıl çarptı ayağımı?
Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım.
ضحكة الدنيا بتملى سلام.
Esma!
سلام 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 سلام.
Women, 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 women.
Sevdiğim tavanın sapını niye kırdın sen benim? He?
Ne o?
Eyim ya eyim. Köpek gibiyim ya. Kıyamam.
Hadi hazırlan hadi.
Taze çayım vardı damat, vereyim mi?
Ve senin yüzünden sabahtan beri kahve içemedim zaten.